2 gün önce bir saldırı timi Başkan Udo'ya suikast düzenledi. Ve siz hala bağlantımız olmadığını ispat edemiyorsunuz. Bu sizi endişelendirmiyor mu?
Hayır efendim. Beni korkutuyor.
Bunu yönetmen gerekecek.
Evet efendim.
Onlara ne diyeceksin?
Bu çürümenin ucu CIA'den çok daha yukarıya dayanıyor.
Ne haber?
Hoş geldin de yardıma ihtiyacımız olabilir. Bana şans dileyin.
Bol şans.
Bana Domingo Chavez hakkında her şeyi bul. Kağıt üstünde CIA'nin işe aldığı en ölümcül ajan olabilirsin. Bunların arkasında kimin olduğunu bulmam gerek ve dürüst olmam gerek, elimde başkası yok.
Bunu görüyor musun? Yüzüm kızarıyor.
Ulaştığımız nokta ne?
Çakışma.
Kartelin terörist bir organizasyonla kaynaşması. Her şeyi kaçırabilirler, insanları, silahları, intihar bombacılarını. Ölümsüz nefretlerini sınırsız kaynaklarıyla birleştiriyorlar.
Ben görevimin başındayken asla. Dünya oyuncuların değiştiği bir oyun tahtası.
Bu duvarların ötesinde yılanlardan başka bir şey yok.
Sen bu insanların kim olduğunu bilmiyorsun.
Yakında tanışacağımdan eminim.
Jack orada hayatını riske atıyor.
Hep federal polis olmak istedim.
CIA ikinci tercihin miydi?
Dördüncüydü.
Jack hangi cehennemdesin?
Bilmek istiyor musun?
Ne dedi?
Yüzüme kapattı.
Şaşırmadım.